Mitra, Mitra kültü vardı. Mitra kültü ne demektir? Barış, kardeşlik kültü, e, tanrıçası, e, ay tanrıçası, ışık tanrıçası demek. Aynı zamanda Mitra her şey kayadan geldiğine inanılır. E, ve yeraltı dini olarak da kabul edilir. Her şeyden kayadan gelmiş. İnsan öldüğü zaman ruhuyla bedeniyle birlikte kayada korunacak, gömülecek ve orada yaşayacak. Bu anlamda da ki kaya tipi mezarlıkları altıncı yüzyılda tarihlenmektedir. altıncı yüzyıl. Roma mezar tipidir. Bakın hemen arkamızdaki bütün hepsi kaya tipi mezarlıktır. Kaya tipi. Ve kaya tipi mezarlıklar şöyle bir özelliğe sahiptir. Çoklu gömü yapılır. Çoklu. O sandık, bakın sandukayı görüyorsunuz burada bu arada sanduka.
Evet.
Bir de sakrofaj, yani lahit tipi mezarlıklar, kapaklı aşağıdakiler. Bu üç tip, üç, üç tip.
Ha, kapanı açıyor.
Dördüncüsü az sonra. Merak ederim. Ee, kaya tipi mezarlıklar nasıl nasıl yapılıyor? Ee, göm, şey, gömülmeden önce ana kaya oyuluyor. Tamam, ana kayayı oyuyorlar. Ve içeride birden fazla kişiyi çoklu gömü yapılıyor, çoklu. Tabii ana karnında pozisyonunda, yani cenin, ceninde hoker derler işte. Cenin şeklinde pozisyonunda birden fazla. Kimi mezarlar on kişi, kimi mezarda on beş kişi gömmüşler. Ve onunla birlikte de eşyasıyla birlikte gö gömmüşler. Hani kullandığı eşyalar. Bir de onların yanı sıra gözlerinde ve dişlerinde sikke, Roma sikkesi bulunmuş. Aynı zamanda kandiller, yolu ışık olsun. Kandil. Ondan sonra e, gözyaşı şişe, şişeleri, gözyaşlarını ölen kişinin yakını gözyaşlarını doldurmuş gözyaşı şişesine ve onunla birlikte gömmüşler. Kimisi küçük, kimisi büyük. Büyük olan sizce kimi olur? Ağla, ağlarsa anam ağlar.
Of, geri bakayım.
Ee, sikkelerin manası şöyle. Sikkeler şimdi onların inanışına göre kayıkçı Kairos öldükten sonra kayıkçı Kay Kairos onları e, o küçük tekneye bindirecek ve karşıdan karşıya geçirmek için kayıkçı Kairos'a sikke verecek. O yüzden sikkeler e, bulunmuş. Bir de Hristiyanlıkta şey Romalılar Romalılar Hristiyanlık, Hristiyanlık dinini kabul ettikten sonra da artık kaya mezarlarını terk ediyorlar. Sanduka tipi mezarlarına geçiyorlar. Geçiyorlar. Bu mezar tipi ise sekizinci yüzyılda tarihlenen mezar tipidir. Sanduka tipi mezarlıklar ise onuncu yüzyıldan günümüze kadar uzanan kaya tipi mezarlıklardır. Buyurun geçelim büyük galeriye.